Türkiye'de asgari ücretle yaşamak zaten başlı başına bir başarı hikayesi. Ama bir de şöyle düşündün mü hiç? Dedin ki, yahu ben bu parayla yurt dışına gidip biraz kafa dinlesem? Yani İstanbul'da Bağcılar'da yaşamak yerine Bali sahillerinde Hindistan cevizi içmek gibi düşün. Gerçekten mümkün mü? Şu an Türkiye'de iki bin yirmi beş itibariyle net asgari ücret yaklaşık yirmi iki bin T L. Peki bu parayla yurt dışında tatil yapabilir misin? Hem de pasaport, uçak bileti, konaklama, yemek, eğlence, hepsini hesaba katacağız. İlk durağımız Gürcistan. Sınır komşusu, vize yok, pasaporta bile gerek yok. Sadece kimliğini al, Artvin üzerinden geç. Otobüsle Batum'a gidiş dönüş yaklaşık bin T L. Konaklama gecelik beş yüz T L'ye bulunuyor. Yemek desen kebap var, haçapuri var, hatta Türk kahvesi bile var. Toplam beş günlük bir tatil yapabiliyorsun. Yani asgari ücretle Batum'da beş gün kral gibi yaşarsın. İkinci durağımız Sırbistan. Vize yok, Balkan havası var. Uçak bileti gidiş dönüş beş bin T L civarında. Belgrad'da uygun otel sekiz yüz bin T L. Yemekler ucuz, lahmacun bulamasan da çevapi var. Asgari ücretinle üç gün rahat yaşarsın. Ama döndüğünde ay sonu seni karşılayacak faturaları unutma. Peki ya Tayland? Çılgın bir fikir ama uçak bileti pahalı. Yaklaşık on iki bin T L. Ama oraya vardıktan sonra hayat ucuz. Gecelik hostel üç yüz T L, yemekler yüz T L. Ama bu seyahati yapmak için birkaç ay para biriktirmen gerek. Yani bir aylık maaşla olmaz ama üç ay sabredersen on günlük rüya tatili mümkün. Ama tabii ki pasaport harcını da unutma. iki bin yirmi beş pasaport harcı on yıllık için dört bin T L civarında. Bu da işin bonusu. Yani yurt dışına çıkmak istiyorsan önce devlete vallahi gezeceğim diye yüklü bir ödeme yapman lazım. Şimdi gelelim gerçeklere. Asgari ücretle yurt dışında tatil yapılır mı? Evet, yapılır ama çok planlı olman lazım. Tatilin uzunluğu değil, senin becerin belirler. Promosyon bilet kovala, hostel araştır, street food takıl. Sonuç? Batum'da beş gün, Belgrad'da üç gün, Tayland'da birikimle on gün. Ve bunların hepsiyle havalı Instagram postları garanti. Sen yine de tatilden önce patronla iyi geçin, dönüşte ay sonuna kadar evde makarna yeme riskin var çünkü. İçeriğimizi beğendiysen kanala abone olmayı, Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı unutma. Yarın yine bomba gibi bir konuyla geliyoruz. Beklemede kal çünkü bu kanal ne alaka deyip merak ettirenlerin yeri.